Evet, programımızın ikinci bölümünde tekrar birlikteyiz. Bu arada Bülent abiniz çay soğumasın diye bilgisayarın üzerine koydu.
Yani H P'nin fazla ısındığından değil.
<laughs> Semaver.
<laughs> Yüzey düz ya, o yüzden.
<laughs> Evet, e, deminki konuya geri dönecek olursak YouTube mahkeme kararıyla kapatıldı. Ertesi günde açıldı. Bir defa öncelikle e, tabii hukuksal olarak baktığında ben hukuk mekanizmasına kesinlikle kabahat bulmuyorum. Çünkü önlerine götürülen dosyayla ilgili bir şey bu. Çünkü hukuk belirli bir mantık çerçevesinde karar alıyor. Ama dediğim gibi şu andan itibaren ben de göreve çağırıyorum. Google'ı kapatın. Çünkü aynı şey hem de fazlasıyla var Google'da. Bunu kapatın. Konu bu değil. Yani konu dediğim gibi hani eğitim şart deniyordu ya bir reklamda ve herkes gülüyordu. Gerçekten eğitim şart. Ben hep şunu söylüyorum. Biraz kendimize bakmamız lazım. Atatürk'ü ne kadar ta- tanıtıyoruz abi dünyaya? Bakıyorum şimdi mesela Gandhi. Değil mi? Gandhi'yi herkes biliyor. Sebebi ne biliyor musun? Aslında olay çok basit. Film abi, sinema. Bak bu kadar önemli.
Kesinlikle.
Amerikalılar Davy Crockett <laughs> ne bileyim yani hani <laughs> tamam mı yani adam atıyorum Amerika'nın bilmem kaç yıllarında zaten iki yüz üç yüz yıllık bir ülke ama hani Amerika ilk zamanlarında bizon avcısı falan değil mi Davy Crockett, o hani tuhaf bir samur şapkası var ya kuyruklu falan değil mi, öyle bir adam.
Uzun tüfek.
Davy Crockett adam bizon avcısı yok bilmem ne avcısı, adam milli kahraman ilan ediyorlar, filmler yapıyorlar, herkes tanıyor. Bizim elimizde dünyanın gelmiş geçmiş en büyük kahramanı, devrimcisi var. Biz bir tane film yapamadık abi dünyada. Yani tanıtamadık.
Ya bundan birkaç yıl öncesine kadar Atatürk'ün kimin tarafından hani oynanacağı bile şeydi, muammaydı, olmadı, etmedi.
Bak. Ya hayır, oynanacağı meselesi değil. Yani bence Rutkay Aziz oynayamıyor, o ayrı. Hani Atatürk olmuyor ama hani Hollywood var abi. Dünyada görünüyor ki en güzel iletişim değil mi? İnsanlara bir şey tanıtmak istiyorsan filmini yapacaksın. Ya koskoca Türkiye Cumhuriyeti. Yani her şeye para harcanıyor. Ya bir filme yatır abi iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar neyse ya atamız bu ya. Yani Brad Pitt'e mi oynatırsın? Kime oynatırsan oynat. Sonuçta şey yaz güzel bir senaryo. Bu kadar tarihçimiz var, bu kadar şey. Ve Atatürk öyle önemli bir şahsiyet ki kendi senaryosunu da yazmana gerek yok. Ha, adamın her sözünü dünyada bütün ülkelerde biliyorlar. Ya herkes tanıyor. Yani İngilizler biliyor ve biz hala Atatürk'ü tan- yani yeteri kadar da anlatamıyoruz. Ve Atatürk hakkında bir kendini bilmez çıkıp bir şey söyleyince de bir anda konuyu değiştirmek için yok internet siteleri kapatılıyor, bilmemler falan. Ben bunların altında farklı düşünceler olduğunu düşünüyorum. Yani bu tip atakların.
Bir defa dediğim gibi göreve çağırıyorum. Bir, Google kapansın. Değil mi? Mantık eğer böyle gideceksiniz bu. Ama konu bu değil işte. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yazılarımda da bunu çok anlattım. Takip ettiysen biliyorsundur.
Hı hı.
Bunun sonu yok. Ama biraz da kendimize bakalım. Ya ben geldim, doğdum, büyüyorum, öleceğim yani yakında. Atatürk'le ilgili bir tek Cumhuriyet diye Rutkay Aziz'in oynadığı bir film seyrettim ya. Ya bir tane ya. Yani kırk sene geçti dünya üzerinde ve bir tane filmini gördüm ya. Ya nedir abi? Hani oynat Brad Pitt'i. Oynatamaz mısın? Abi nedir? Parasıyla değil mi abi bu iş? Yani bu adamlar sonuçta profesyonel oyuncu değil mi? Al dünyanın en iyi aktörlerini. Ya git Hollywood'a ver sipariş, istediğin yönetmeni çağır. Yani şu atıyorum Steven Spielberg yönetisinde. Bilmem, ver parasını. Git anlaş firmalarla.
Öde parayı.
Yapmayacaklar mı abi?
Açık olsun cari hesap.
Hayır, yapmayacaklar mı yani?
Yaparlar. Onlar sonuçta parayı kim öderse onayla her zaman her iş yapılıyor.
Yani para artı bir de yani bakıyorsun şimdi dünyada tarih Gandhi'nin filmini yaptılar. Yani hani Gandhi tamam asla adamın yaptıklarını küçümsemiyorum. Bir hukuk adamı bilmem ne falan. Ama yani Atatürk'le kıyasladığında dünya üzerinde böyle bir adam yok. Böyle bir kahraman yok. Böyle bir lider yok.
Lider yok.
Önder yok. Yani hepsine bakıyorsun. Hepsi hakikaten lokal kalmış adamlar. Atatürk öyle değil. Atatürk bir dünya lideri. Winston Churchill'in laflarını bilmez misin? Yani Winston Churchill o zamanlar İngiltere, Atatürk'e söylenenler hani insan okuduğu zaman gözleri yaşarıyor. Yani bizim bunları da yapmamız lazım. Biz bir yandan oturuyoruz. Yani hiç Atatürk'le ilgili yani şu artık atam sen kalk da ben yatam edebiyatı değil. Atatürk'ün söylediği gibi onun düşüncesini anlatmak lazım. Değil mi? Bu adam kalkmış ne demiş? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bu bile kendi başına bir konsept. Ha. Bütün dünyada bunu biliyor. Yani bunun her yere gidiyorsun, bunun İngilizce çevirilerini görüyorsun abi yurt dışında. Biliyorsun bu şeyi, bu yanlış biliyorsam beni düzeltsin tarihle ilgilenenler. Cezayir İç Savaşı zamanında askerlerin hani bu Fransa'ya karşı savaş verirken askerlerin göğsünden Atatürk resmi çıkıyormuş abi. Yani lider olarak Atatürk'ün düşünce tarzını benimseyen dünyanın bir ucunda bir takım insanlar var.
Abi sen onu diyorsun. Hala şu anda şey e, hani gerek özgürlüğünü veya nasıl derler e, özgürlüğünü kazanmak için tabii özgürlüğünü kazanmak için belli bir uğraş veren halklar olsun gerek o halkların başındaki insanlar olsun hala Atatürk'ün bin dokuz yüz onlu bin dokuz yüz yirmili yıllardaki stratejilerini uygulayan insanlar ve bunu hala söylüyorlar.
Evet.
Bizim için en örnek lider Atatürk diye.
Abi Çanakkale,
Ki en örnek lider değil aslında, yani örnek lider Atatürk diyorlar hala.
abi Çanakkale'de Atatürk'ün o Anzaklar, Avustralyalı, Yeni Zelandalılar için söylediği o sözcükler hani yazılıdır ya, hani çocuklarınızı merak etmeyin onlar bizim çocuklarımız. Abi her okuduğumda gözüm dolar. Yani bunu söyleyebilen ya bir kahraman ve sen böyle bir kahramana sahipsin. Sen doğuştan şanslısın. Ve abi niye anlatılmıyor? Atatürk'le ilgili bana hani bir tane resmi internet sitesi söyle anlatılan. Şimdi bunu anlatmaya çalışıyorum. Olumsuz düşünen olabilir. Sırf hani sevmediği için Türkiye'yi, Türkleri, anladın mı? Kötü şeyler yazan olabilir. Senin milli değerlerinle, kahramanlarınla dalga geçenler olabilir. Bunları umursama, sen doğrusunu anlatmak için bir şeyler yap.
Bu arada bak konuyla ilgili bir şey var. Onu hemen araya gireceğim. Ee, ekrana benim görüntüyü verebilirseniz eğer. Yani benim derken makinenin, ben herkes biliyor beni nasıl olsa.
Hı hı.
Ee, sekiz Mart'ta Teknova adlı üyemiz forumda yazmış. Atatürk'ün hayatı sinema filmi oluyor diye, sağ olsun Erdem şey yaptı, ekledi.
Hı.
T R T Genel Müdürü Ali Güney, dünyaca ünlü film şirketi Beta Film'le Ulu Önder Atatürk'ün hayatını konu alan bir sinema filmi için anlaştıklarını söyledi demiş. Oyuncumuz da şu: Daniel.
Şey James Bond.
Evet. Yeni James Bond. Ama şey falan, yüz ifadesi falan şeye benziyor.
Abi yani biliyorsun makyaj teknolojisi her şey var. Yani konu konu şu, bir ara biliyorsun şeye oynatmayı düşündüler.
Kesinlikle.
Yani ben hani sonuç alınsın istiyorum. Neydi o Antonio Banderas'a? Sonra Antonio Banderas ölüm tehditleri aldı dediler. Vazgeçti dediler. Bilmem ne falan filan. Anladın mı? Yani bu artık adım atılsın. Yani sen internet sitelerinde tanıt, anlat. Yani Atatürk'ü anlatmak demek fikirlerini anlat. Bunu anlat. Yani o fikirleri okuyup da etkilenmeyecek ben dünya